Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuna Minecraft videosunda birlikteyiz. Bugün sizlerle hani ben modern ev yapmıştım, bunu Skype'dan atarsanız yapmışsınız. Benim arkadaşım Umut Safkan, yani Umut yapmış, bana atmış. Ben şu anda onun bölümünü oynuyorum. Burada kurallar var. Bu ev Emircan Çolak yapılmıştır. Bu evi Umut Safka yapmıştır. Barışçıl'da oynuyor diyor. Ee, Barışçıl'da oynuyoruz, tamam. Ve görelim. Vay vay vay, güzel yapmış ha. Bayağı bir güzel yapmış. Vay vay vay, çok güzel yapmış ya. Bayağı bir güzel yapmış. Yalnız çocuğu ben tanıyorum da. Umut Safka'yı tabi. Bu evi yapması bile yani çok güzel. Çocuk e, kaç yaşındaydı? yedi yaşında. altı yedi yaşlarında çocuk. sekiz olması lazım. Çocuk ama çok güzel. Minecraft oynamaya başladı. Ee, bir sene falan oldu galiba. Ben öğrettim ona Minecraft'ı. Ben öğrettim. O da ben yükledim ona. O da kendi kendine oynuyordu. İşte hayal dünyasıyla bu evi yapmış. Sadece şu merdivenleri benden kopya çekmiş ama geri kalanı çok hoş olmuş. Şu merdivenlerin şu kısmını da çok beğendim. Şimdi yapmış, hoş olmuş. Keşke ben de böyle yapsaydım. He, denizde ya da havuzda ner neredeyse neredeyse işte yapılan şey yapılan şezlong yapmış. Üstüne şemsiye şemsiye yapmış. Yine böyle yapmış. Güzel olmuş. Merdiveni benden kopya yapmış ama o evin rengi falan çok hoş. Başka her şey güzel yani. Sadece merdiven şey olmuş. Her şey güzel. Başka her şey güzel. Sizin de e, böyle yaptığınız modeller beklerim. Emircan Çolak Skype'a yazın. Hemen çıkar zaten. Oradan işte beni bulursunuz. Oradan da modern evinizi atarım. Sizinle birlikte çekerim. Çok güzel yapmış. Evi güzel yapmış. Bayağı bir güzel yapmış. Başlama noktasına başlama yeri yapmış. Oradan çıktığınız zaman zaten gözüküyor. Bayağı bir güzel yapmış. Bayağı bir güzel yapmış. Bayağı bir güzel yapmış. Çok iyi yani. altı yedi yaşlarında çocuk var. Yalan atmayayım. Ya altı yaşında ya yedi bak. Fazla olamaz. Çocuk anca gidiyorsa ya okula gitmiyor ya da bire giriyor. Gidiyor. Ya bire geçti ya da okula anca yeni başladı. Ya ikiye gitti geçti ya bire gidiyor. Ya da hiç gitmiyor. Çocuk işte kendi hayal dünyasıyla e, kendi hayal dünyasıyla yapmış evi. Bence çok güzel olmuş. Bayağı bir güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Umut Safka. Buradan da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu evi Umut Safka yapmıştır diyor. Emircan Çolak diyor. Arkadaşımızın ellerine sağlık. Sizin de böyle bir ev yaptıysanız ya da yapmış, yaptır, yapacaksanız Emircan Çolak yazıp Skype'tan yapabilirsiniz. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.